Efendim futbolun nabzından mutlu günler. Her hafta olduğu gibi bu haftada futbolun nabzıyla karşınızdayız. Takımların kamp programları belli oldu. Transferler devam ediyor. 4 büyük hatta 5 büyük kulübün ve Anadolu kulüplerinde yaşanan önemli gelişmeleri her zaman olduğu gibi şimdi de futbolun nabzında izleyebilir, takip edebilirsiniz. Galatasaray için bugün tarihi günlerden biriydi. Fatih Terim dönemi resmen 3. kez başladı bugün ve Fatih Terim resmi sözleşme imzaladıktan sonra yaptığı açıklamada yapılacak transferlerden takımda kalacak veya gidecek oyunculara kadar ve takımın son durumuna ilişkin çok önemli açıklamalar yaptı. Şimdi dilerseniz Fatih Terim'in açıklamalarını izleyelim. Ardından Galatasaray'da neler oluyor, hangi gelişmeler yaşanıyor futbolun nabzında değerlendirmeye devam edeceğiz.
Sayın Albayrak, Abdurrahim Albayrak bu kalemi verdi. Onunla atıyorum.
Evet. Sonuçları ne o katlanacak artık.
Evet. Hepimize hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Bismillah deyip. Ya Allah deyip atalım. Önce herkese hoş geldiniz diyorum değerli basın mensupları. Hepimizin hedefi aynı. Tüm Galatasaraylıların olduğu gibi bizim de hedefimiz başarı. Tabii bu başarı için birçok yöntem var. Bu yöntemlerden bazıları da bizim arkadaşlarımızla beraber bundan sonrasını nasıl halledebiliriz diyeceğimiz yöntemler olacak. Eksikleri görüp süratle üzerine gitmeye çalışacağız. Kaleci alacağımız doğrudur. Bir atak oyuncusuyla da arkadaşlarımız ilgileniyor. Cambiasso'yu da istediğim doğrudur. Çok da ısrarla da istiyorum ama oyuncu istemezse yapacak bir şey yok. Uğraşılıyor. Arda şu anda kimin futbolcusu? Kaça kadar mukavelesi var? 2013'e 2 sene var. Bir sene değil. 2 sene. Yani sorunun cevabı budur. Evet, bir grubumuz Brezilya'da ama Fabiano ile görüşüyorlar, evet. Yani sizin bir gün önce söylediğiniz gibi kaleciye, anlaşılmamış kaleciye imza attırmaya gitmedi kimse. Fabiano ile görüşüyorlar. Arkadaşlar daha da açıkçası birkaç grup halinde hareket ediyoruz. Zaten başka türlü de olması mümkün değil. Bugün her oyuncuyu Galatasaraylılar unutabilirler ama kendi ocaklarından yetişmiş insanlar hiç unutmazlar.
Bugün dünyadaki en büyük başarılara bakın. %1 fazla da olsa kendi kaynağından sahada fazla bulunduran takımlar kazanmıştır. Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı kazandığı zaman 7-8 tane oyuncunun alt taraftan geldiği gibi Barcelona'nın büyük başarıları kazandığında.
Evet, Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim'in önemli açıklamalarını izlediniz. Fatih Terim forvet hattına, orta sahaya, kaleye yapılacak transferler hakkında önemli açıklamalar yaptı. Florya ile ilgili çok önemli açıklamaları vardı. Galatasaray'ın eski günlerine geri dönmesi için altyapının yeniden hız kazanması gerektiğini ifade etti Fatih Terim ve tıpkı 2000'li yıllardaki gibi altyapıdan oyuncu yetiştirmeyi planladığını söyledi ki bu süreç içinde uzunca bir zaman gerektiğini belirtti Galatasaray'ın yeni teknik direktörü Fatih Terim. Dilerseniz basında Galatasaray ile ilgili çıkan transfer haberlerine bakalım ki çok ciddi iddialar, çok ciddi transfer haberleri var. Kaleden başlayalım. Galatasaray'da yeniden Muslera sesleri yükselmeye başladı. Transfer sezonunun başlamasıyla birlikte Galatasaray Kalesi'nin Muslera'ya emanet edileceği söyleniyordu. Lazio'nun önemli bir ismi Muslera ve daha sonrasında Muslera transferinden vazgeçildiği söylendi ve Galatasaray'ın yeni kaleci antrenörü Taffarel'in Brezilya'ya giderek önce Victor'la görüştüğü, anlaştığı ifade edildi ki daha sonra Taffarel bu konuya açıklık getirdi. Victor'un ücretinin yüksek olması nedeniyle bu transferden vazgeçtiklerini söyledi Taffarel. Daha sonra Internasyonel'de oynayan 31 yaşındaki Internasyonel'in ikinci kalecisi Laro'yla anlaştığı ifade edildi ki Galatasaraylı yönetici Abdurrahim Albayrak da geçtiğimiz günlerde bir televizyon kanalında canlı yayında Lauro Galatasaray'a hayırlı olsun demişti ki çok da canını yaktı aslında bakarsanız Abdurrahim Albayrak'ın bu cümle. Öyle ki Başkan Ünal Aysal'ın Lauro'yu veto ettiği söyleniyor ki taraftarlar çok büyük tepki göstermişti. Dünyaca ünlü yıldızları beklerken Galatasaray taraftarları Internasyonel'in ikinci kalecisi Lauro'nun gündeme gelmesinden oldukça rahatsızlardı ki Başkan Ünal Aysal da bu konuda geri adım attı ve Lauro ismini veto etti. Hemen ardından bugün yine Muslera ile ilgili oldukça ciddi iddialar ve transfer haberleri gündemde. Galatasaray'da yılan hikayesine dönen kaleci transferinde sarı kırmızılı takım mutlu sona ulaştı diyor haberlerde. Lazio kulübünün ısrarla istediği Lorik Cana ile Galatasaray'ın bu kulüpten istediği kaleci Fernando Muslera'nın takası konusunda her iki takımın anlaştığı ifade ediliyor. Ve Lorik Cana'nın da kısa süre içerisinde Lazio ile yapacağı görüşmenin ardından Galatasaray'ın Muslera'yı İstanbul'a getireceği ve resmi sözleşmenin imzalanacağı belirtiliyor. Ve Galatasaray ile ilgili gelişmeleri almak üzere bir telefon bağlantımız var. Irmak Kazuk, NTV Spor muhabiri şu an telefon attığımızda. Irmak Kazuk, iyi günler diliyorum, hoş geldin.
İyi günler, teşekkürler, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçi sen İstanbul'da değilsin şu an, Avusturya'dasın öyle biliyorum.
<laughs> Evet, doğrudur.
Takımı bekliyorsun Avusturya kampı için. Galatasaray'da sıcak gelişmeler yaşanıyor. Sen yokken İstanbul'da Fatih Terim 3. Fatih Terim dönemini resmen başlattı bugün ve oldukça önemli açıklamalar yaptı. Luis Fabiano ile görüşüldüğünü söyledi. Kaleci Muslera transferinin de sona yaklaşıldığı belirtiliyor Galatasaray'da. Neler söyleyeceksin son gelişmeler hakkında?
Aslında beni yayına bağlamadan önce sizin yapmış olduğunuz, vermiş olduğunuz bilgileri dinliyordum. Galatasaray'da aslında çok da iyi özetlediniz. Hakikaten birçok transferin durumu aslında bir anlamda yılan hikayesine döndü diyebiliriz. Hem forvet hattında orta alanda düşünülen isimler, kaleci transferi ki bu konuda işte en sıcak gelişmede bugün öğlen saatlerinde yaşandı. Galatasaray'la Lazio kulübü artık anlaşma noktasına geldi. Muslera'nın transferi konusunda aynı zamanda az öncesinde belirttiğiniz gibi Lorik Cana'nın da Galatasaray Arnavut futbolcusu Sana'nın da İtalya yolunu tutması gündemde. Bülent Tulun Brezilya'da Sedat Doğan'la birlikte yöneticilerden hem Luis Fabiano transferi için orada temaslarını sürdürüyor. Aynı zamanda önümüzdeki günlerde de Arjantin'e geçecek ki Arjantin'de bugün itibariyle Copa America başlıyor. Uruguay milli takımında forma giyiyor Fernando Muslera. Orada Muslera'ya imza attırmak için artık son temaslarını gerçekleştirecek. Bunun yanı sıra yöneticilerden Ali Gürsoy'un da İtalya'ya giderek Lazio ile artık anlaşma noktasına gelinen bu son durumu da resmi kağıda dökmesi bekleniyor. Bakalım ilerleyen günlerde Galatasaray'da ne gibi gelişmeler yaşanacak? Aslında tabii biz NTV Spor ve de NTV ekranlarından sarı kırmızılı camiada yaşanan her türlü gelişmeyi tabii ki de yöneticiler vasıtasıyla teyit alarak biz izleyicilerimize duyuruyoruz ama tabii ki her dakika, her gün farklı gelişme yaşanabiliyor. Bugün bitti gözüyle bakılan isimlerin ertesi gün bir anlamda bir şekilde transferinin rafa kaldığını da bugüne kadar gözlemledik ama bize gelen son sıcak bilgini bir kez daha altını çizelim. Muslera transferinde Galatasaray önemli aşama kaydetti. Özellikle Lauro transferi gündeme gelişiyle birlikte sarı kırmızı taraftarın kulübe yapmış olduğu tepkiyi bir kez daha Muslera isminin gündeme gelmesini sağladı gibi duruyor şu anda.
Evet, bir diğer konu Forlan konusu. Gerçi kapanmış gibi görünüyor ama Forlan dün tekrar Amerikan ESPN kanalına yaptığı açıklamada Atletico Madrid'de 2 yıl daha kalacağını söyledi. Ve Atletico Madrid Teknik Direktörü Manzano da bu söylemden memnuniyetini dile getirdi. Galatasaray'da Forlan konusu kapandı mı?
Galatasaray'da Forlan konusu resmi olarak kesinlikle kapanmadı. Şu anda onun bir kez altını çizebiliriz. Sarı Kırmızı yönetim hala yıldız futbolcuyu renklerine katabilmek için çok ciddi şekilde mesai harcıyor. Forlan evet, bu aslında dün yapmış olduğu ESPN kanalına yapmış olduğu açıklama ilk değil. Daha önce çeşitli basın organlarına da benzer açıklamalar yapmıştı. Atletico Madrid'de kalmayı tercih ettiğini söylemişti. Ama Galatasaray Atletico Madrid kulübüyle yapmış olduğu bir anlaşma var. Bir şekilde Forlan'ı ikna edip gerekiyorsa şu an için vermeyi, kendisine vermeyi, ödemeyi düşündüğü miktarın daha da yukarısına çıkıp bir şekilde Forlan'ı Türkiye'ye getirmek istiyor ve bu konuda da temaslarını, çalışmalarını Galatasaray yönetimi sürdürüyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet, sevgili Irmak Kazuk, son bir ricada bulunacağım. Avusturya'dasın, Galatasaray'ın Avusturya kampı başlayacak. İzleyicilerimizin de detaylı bilgi alabilmesi için Avusturya kampından biraz bahseder misin bize?
Biz bugün tabii basın mensupları olarak bir gün önceden geldik. Genelde bu tür takımların uzun vadeli yapacağı seyahatleri bir gün önceden geliyoruz.
Evet.
Bugün de bunu gerçekleştirdik. Galatasaray takımı yarın öğlen saatlerinde buraya gelecek. 12 Temmuz tarihine kadar da Avusturya'da Wörth kentinde, kasabasında diye düzeltelim, çalışmalarını sürdürecek. İlk etap kampı, ardından bir 5-6 günlük yeniden bir İstanbul ayağı var. Bunun sonrasında ikinci etap yurt dışı kampı için bu defa rota Almanya'da Bielefeld kenti olacak. Yarın Galatasaray Fatih Terim yönetiminde bugün resmi olarak başladı. Az önce sen de söyledin.
Evet.
Yönetimindeki ilk ciddi hazırlık dönemine de bir anlamda start vermiş olacak. Burada iki hazırlık maçı oynayacak Galatasaray. Ardından da dediğim gibi İstanbul ve Almanya ayağıyla birlikte yeni sezon hazırlıklarını tamamlayacak.
Irmak Kazuk, çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar ve kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, NTV Spor Galatasaray muhabiri Irmak Kazuk Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri değerlendirdi bize ve Galatasaray'ın Avusturya ve ardından gerçekleştireceği Almanya kampı ile ilgili de bilgiler verdi. Galatasaray'da transferlerde kalmıştık. Luis Fabiano ile devam edelim ki bugün gazetelerin manşetlerini süsledi Luis Fabiano haberleri. Luis Fabiano'nun işini bitirmek için Brezilya'ya çıkarma yapan Galatasaray heyetinde bir de doktor bulunduğu belirtiliyor. Luis Fabiano'nun geçtiğimiz yıllarda dizinden bir ameliyat geçirdiği ve bu ameliyatın ardından eski formuna kavuşamadığı yönünde bilgiler geliyordu basın mensuplarına. Ve bu durumu değerlendirmek için de Galatasaray Transfer Komitesi'nin yanlarına bir doktor aldığı belirtiliyor. Eğer doktor sağlıklı raporunu verdiği takdirde görüşmeler hız kazanacak ve Galatasaray'ın Luis Fabiano'yu İstanbul'a getirmesi, daha doğrusu Avusturya'ya getirmesi de an meselesi olacak diye belirtiliyor haberlerde. Dilerseniz şimdi Galatasaray'ın yapmış olduğu transferler ve göndermiş olduğu oyuncuları birer hatırlayalım ve ardından Fenerbahçe'de yaşanan gelişmeleri değerlendirelim.
Galatasaray öncelikle bugün belirtelim tekrar 3. Fatih Terim dönemi resmen başladı Galatasaray'da. Teknik direktör Fatih Terim 3. kez Galatasaray'ın başında. Trabzonspor'dan Selçuk İnan transfer edildi ki orta saha oyuncusu yılın transferi olarak gösteriliyor Galatasaray'da. İsveçli Johan Elmander Bolton Wanderers'tan transfer edildi, forvet oyuncusu. Yine bir Trabzonsporlu oyuncuyu görüyoruz, Ceyhun Gülselam ve ardından Atletico Madrid'den Başkan Ünal Aysal 3 isim vermişti. Diego Forlan, Antonio Reyes ve Thomas Ujfalusi isimlerini vermişti. Bu üç isimden Thomas Ujfalusi'yi İstanbul'a getirdi Galatasaray ve antrenmanlara çıkmaya başladı. Gidenlere baktığımızda takımın önemli isimlerinden Harry Kewell ve defans hattından Lucas Neal'ı görüyoruz. İstenilen performansı sergileyemeyen Robinson Zapata ile yollar ayrıldı. Yine Liverpool'dan kiralanan defans oyuncusu Arjantinli Emiliano Insua gönderildi ve Trabzonspor'la da Barış Özbek, eski bir Galatasaraylı, sözleşme imzaladı ama daha antrenmanlara başlamadan sakatlandı Barış Özbek ve son olarak da Servet Çetin'le girdiği mücadele sonrasında yaşanan kavganın ardından ismi gündeme gelen genç isim, genç forvet oyuncusu Cem Sultan da Kayserispor'la anlaştı. Galatasaray'da şimdilik resmiyet kazanan gelen ve giden oyuncuların isimleri bu şekilde. Fenerbahçe'ye geçmek istiyorum. Fenerbahçe'de de önemli günler geçiriliyor. Fenerbahçe ilk antrenmanını gerçekleştirdi. Sarı lacivertli takımda futbolcular sabah erken saatlerde tesislere geldi ve sağlık kontrolüne gönderildi. Bu arada 7 Temmuz'a kadar izin verilmişti takımın yeni transferi Emanuel Emenike'ye. Takımı yalnız bırakmak istemediği belirtiliyor ve Emenike de bugün takımla birlikte toplandı ve sağlık kontrolünden geçti. Hemen bir ayrıntı, milli takımlarında forma giyen oyuncuların izinleri sürüyor Copa Amerika'da oynayacakları için ve bu oyuncular da 7 Temmuz'da sağlık kontrolünden geçtikten sonra Topuk Yaylası'ndaki kampına katılacak Fenerbahçe'nin ki Topuk Yaylası tesisleri Fenerbahçe'nin spor camiasına kazandırdığı son tesis olarak gösteriliyor. Çok lüks, çok da güzel bir tesis. Fenerbahçe camiasına hayırlı uğurlu olsun diyoruz ki Fenerbahçe'de As Başkan Şekip Mosturoğlu'nun geçtiğimiz günlerde çok önemli açıklamaları vardı. Onlara bir göz atalım. Guiza ve Bilica artık Fenerbahçe'de oynamayacak şeklinde net bir açıklaması var Şekip Mosturoğlu'nun. Bilica'nın durumunun da aynen Guiza gibi olduğunu belirtiyor Mosturoğlu ve o da uzun süreli anlaşma yapacak bir takım arıyor ve biz de bu konuda kendisine yardımcı oluyoruz. Bilica ve Guiza önümüzdeki sezon Fenerbahçe'de olmayacak diye net bir ifadesi var Mosturoğlu'nun. Bu arada Yobo konusunda Everton kulübü de geri adım attı. Yüksek bonservis bedeli nedeniyle bonservisini alamadı Fenerbahçe Yobo'nun uzun bir süredir ve Yobo da geçtiğimiz günlerde Everton kulübüne res çekip ne olursa olsun Fenerbahçe'de oynamak istediğini Belirtmişti. Ve bu gelişmenin ardından da Everton kulübü Yobo'nun bonservisinde indirime gitti ve önümüzdeki günlerde de Fenerbahçe'nin Yobo'nun bonservisini alması bekleniyor. Ve bu arada Andre Santos ve Christian Baroni ikisi de takımdan gidecek diye söyleniyordu. Christian Baroni takımdan gönderilmesi gereken isimlerin başında geliyordu belki de Fenerbahçe'de ve Andre Santos yükselen form grafiğinin ardından ismi Barcelona'nın transfer listesine bile girdi ki Barcelona Transfer Komitesi de scout ekibinden biri de Andre Santos'u ve Gökhan Gönül'ü izlemeye gelmişti, hatırlayacaksınız sezon başında, sezonun son haftalarında. Şekip Mosturoğlu'nun bu iki futbolcuyla ilgili de açıklaması var. Christian Baroni ve Santos konusuna değindi Mosturoğlu. İkisiyle de birer birer görüşme yaptığını açıkladı ve Türkiye'den ve Fenerbahçe'den çok memnun olduklarını belirttiler. Mosturoğlu'na Fenerbahçe'de futbolu bırakmak istediğini belirtti diye bir söylemi var As Başkan Şekip Mosturoğlu'nun. Ve bu arada Fenerbahçe'de Başkan Aziz Yıldırım'ın çok önemli açıklamaları var. Başkan Aziz Yıldırım Türkiye'de en büyük Fenerbahçe şeklinde bir açıklaması var ki bu sezon, yani geçtiğimiz sezon 5 kupayı birden kazandı Fenerbahçe. Futbolda, bayan erkek basketbolda ve voleybolda olmak üzere gelecek sezon için mücadele ettiklerini söyleyen Aziz Yıldırım yine tüm branşlarda şampiyonluğu hedeflediklerini söyledi. Fenerbahçe'de gelişmeler bu yönde. Son olarak Fenerbahçe'de gelen oyuncular ve giden oyuncuları resmi olarak elimize ulaşan isimleri sizlere aktarmak istiyoruz. İlk olarak Fenerbahçe Karabükspor'dan Emanuel Emenike'yi transfer etti ki çok ses getiren bir transferdi bu. Hemen ardından Gençler Birliği'nden geçtiğimiz sezon ismini çok duyduğumuz Orhan Şam transfer edildi. Defans oyuncusu Kayserisporlu Serdar Kesimal ve hemen ardından yine ismi uzun süre gündemde kalan Eskişehirsporlu orta saha futbolcusu Sezer Öztürk'le son olarak imza attı Fenerbahçe. Hemen gidenlere baktığımızda Kayserispor'a gönderilen 3 ismi görüyoruz. Okan Alkan, İlhan Eker ve Gökhan Ünal transferleri gerçekleşti Kayserispor'a. Eskişehirspor'a Abdülkadir Kayalı'yı gönderdi Fenerbahçe. Ekranda ismini görmüyoruz belki. Evet, görüyoruz. Bilika şu an halen takım arıyor ve Şekip Mosturoğlu'nun da açıklamış olduğu gibi Bilika'yı bu sezon kesinlikle ve kesinlikle Fenerbahçe'de de görmeyeceğiz gibi geliyor. Evet, Fenerbahçe'de de gelişmeler bu yöndeydi. Beşiktaş'a geçelim istiyorum. Beşiktaş yeni transferlerin ardından takımı topladı ve çalışmaya devam ediyor. Beşiktaş'taki gelişmeler son derece memnuniyet verici teknik heyet ve yönetim anlamında.
Son olarak Bebe ve Sidney İstanbul'a geldi ve bu iki isim de takıma katıldı. Yine genç isimler Veli Kavlak, Tanju Kayhan, Mustafa Pektemek ve Burak Kaplan'ın performanslarından oldukça memnun görünüyor yönetim ve teknik heyet. Yine gazetelerde Beşiktaş'la ilgili çok önemli haberler var. Beşiktaşlıların yüzünü güldürecek önemli haberler var. Bu çocuklar harika başlığı altında bir haberimiz var. Bebe ilk antrenmanında klasını göstermeye başladı. Günler geçtikçe takıma ayak uydurdu. Mustafa Pektemek çalışkan, Tanju ise göz kamaştırıyor. Veli Kavlak'la Burak Kaplan da alkış topluyor şeklinde haberler var. Yine son transferler Sidney ve Bebe'nin takıma uyum sağladığını görüyoruz Beşiktaş'ta ve Beşiktaş'taki son gelişmeleri alacağız. Beşiktaş'ta Avusturya kampına hazırlanıyor. Yine NTV Spor muhabiri Hakan Gündar telefon attığımızda. Hakan merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Sen takımdan önce Avusturya'ya gittin, çalışmalarına başladın.
Evet.
Beşiktaş Avusturya kampı hazırlıklarına başladı. Avusturya'ya gelecek. Avusturya kampı programı hakkında biraz bilgi verebilir misin bizlere?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Dinlediğim kadarıyla bazı futbolculardan bahsettiniz. Ben şunun çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Öncelikle hemen şunu belirteyim. İşte yeni transferlerden bahsediyoruz. İşte Tanju olsun, Veli Kavlak olsun, Sidney olsun, Bebe olsun. Beşiktaş takımı daha iki kere toplu antrenman yaptı ve takımın az futbolcuları yok.
Evet.
Yani şimdi bazı gazeteci arkadaşlarımız bu olayı tabii ki birazcık daha süslemek için bu haberleri yapıyorlar ama bu daha sonra hem biz basın mensuplarına hem de Beşiktaş takımına çok büyük zarar veriyor. Neden zarar veriyor? Çünkü beklentiler her dakika artıyor bu sefer. Şunu söyleyebilirim. İşte Tanju oyuna girdiği zaman önemli bir karşılaşmada isteneni yapamadığı zaman işte bu çocuk kampta şöyle harikaydı, böyle harikaydı. Şu anda ne takımda Quaresma var, Guti var, Hugo Almeida var, Manuel Fernandes var. Beşiktaş'ın çok önemli oyuncuları şu anda daha çalışmalara başlamadılar. İsmail Köybaşı yok, Egemen yok. Yani birçok isim yok Beşiktaş takımında. Yaklaşık 9 isim yok. Ya bu 9 ismin antrenmanlara katılmasının ardından hele ki Avusturya'da Tayfur Hoca günde 3 antrenman yaptıracağını duyduk. O 3 antrenmanda hazırlık karşılaşmalarında İnönü Stadyumunda oynanacak Valencia karşılaşmasında tabii ki o Valencia karşılaşması artık kimlerin daha ön plana çıktığını belli edecek. Ama şu anda daha pazartesi günü pardon salı günü çalışmalara başlamış Beşiktaş takımı için işte Bebe takımı ısınıyor, rüzgar gibi.